Hepinize merhaba arkadaşlar, ben BuzBeyin. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Breaking Point oynuyoruz. İlk videom. Minecraft Breaking. Valla beni eski kanalımda tanıyanlar olabilir. Tarih videomla küfürlerle anıldım. Hiç tarihe karışmayacağım bugün, sadece eğlence oyunu, o kadar. Bak bu nasıl bakınız. Göster. Bu rap böyle. Böyle böyle lavele coş. Lavele coş. Miskin dostan ve tintoş. Manyo. Normanler. Fış. Götüre bıçak gitsin yazacağım. Neyse yazmayayım. Bakayım. Duygu. Götüne bıçak girsin Duygu. Abi götüne bıçak girsin lazım. Şimdi düşünsene. Ağlıyor böyle. Kız beni taşı lan it.
Köle. Bu arada sadece mi yazalım. Mi. Evet. Neden? Ben savaşa kalkamadım ama. Please. Hmm. Ne kadar mi yazacağım? Mi. Mi please. Ya ben mi ne kadar bir şanssız biriyim ya. Peki çocuk Roblox sahibi. Evet. Yeter artık savaşmak istiyorum. Ya şimdi hangi... Bu videodan sonra bütün bir elle Minecraft gelecek arkadaşlar, bilginiz olsun. Minecraft oyunu bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. 1.19'a. Aşağı doğru kazmayacağız bu arada. Zigzaglı kazacağız. Çünkü 1.19 versiyonu indirdim. Aslında da vardı bir gelmedi doğru lan oyuna, aşağı doğru kazabiliriz. Yoksa geldi mi lan? Bilmiyorum. 1.19 versiyonunu inceleriz. Vazgeçiyorum oyunu bitirmek.
Geri girin bakayım. Geri girmezseniz topsunuz. Neyse arkadaşlar. Burada da esprilik bir yapayım yoksa. Ne yazıyor şuraya? Ne? Ne canım kardeş? Beni. Ya bu arada da versiyonmuş. Lan oyun bitti, katil oyundan çıktı. Öyle bir çocuğu öyle bir benzirler ki. Aa, Beluga, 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 başka bir Beluga. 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 Beluga bir LFFS acıyor. O kırık sesli gibi. Hadi bak. Şunu sıra kimde olacak? Bir de noob yaz. Şunu öldür, şunu öldür. Bana sıra gelsin şunu. Lan it! Hıyar! Allah hıyarı be. Video kaç dakika olmuş? 8 dakika. Daha 2 dakika var. Hadi ya. Aa, küçük savaşa çıkmaya başlayacağım. Şuradaki. Bak beni kaldırmayın.
Ben de merak ettim neyse. Vay değil lan bu. Var masanın üstünde silah var. Orta masanın üstünde masanın üstünde ceset oluyor. Headshot aldı adam. Beraber. Oyuncu mu? Ne? Murtaza abi ne kaldırıyorsun beni ya? Sinirlim. Neyse FPS'ten çıkıyorum. Murtaza abi beni alaya kaldırdı. Arkadaşlar sanırım bu video bu kadar olsun. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, bu kedinin hatırına da videoyu beğenmeyi unutmayın. Küçükmüş, birazcık kedi varmış. Neyse arkadaşlar. BuzBeyin kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. Aynen.